Can.
Ben hala oynamıyorum.
Şimdi oynatacağım seni.
Mustafa.
Hop, ben oynayabiliyorum artık.
<laughs>
Tamam. <laughs> Şimdi ne yapalım senle? Bir yere bıçak... Ya ama yani sana ihtiyaç yok ya. Ben bunları öldüreceğim.
Köpek de geldi.
Buna vurma, buna vurma, dur. Buna vuruyorsan. Heh.
Eyvah atladık. Fail.
Aa.
Adam yelkene mi takıldı?
Aa. Ben bunu kabul yok, fail'ladım. O da chance based.
Allah Allah. Dağıtabiliyor musun?
Tamam lan, teker teker attık ya.
Şey, short rest ability'mi kullandım canım. Bu kadar atmak için. <laughs> Evet, adamları aşağı yolladık.
Köpeğe.
Gemiye geri mi atlamamız lazım acaba Emre ile bizim? Yok, gerekmiyordur ya. İki gemiyi de süreriz amına koyayım.
<laughs>
Ne?
Oo, köpeğe bak.
Sür oğlum.
Eyvah.
Eyvah.
O siktir.
Oha.
Oha!
Lan!
<laughs> Gene, gene Mucu ya. Hayır. Adamı nasıl rezleyeceğiz oğlum?
Bu niye hep Emre oluyor?
<laughs>
Emre nasıl oluyorum bu ya?
Şunu bir alalım ya.
Emre yorum yapmıyor bu sefer.
Emre.